Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sozer. Bugünkü videomuzda en son videoda bahsettiğim gibi yeni bir kameraya geçtim. Muhtemelen fark etmişsinizdir, görüntü biraz daha farklı olabilir. Daha kamera yeni elime ulaştı. Hemen kutusundan çıkarttım, ayarlarını yaptım ve yola çıktım. Bu bir karşılaştırma videosu olacak. Şu anda çantamda GoPro Hero on ikim de var. Aynı yolu hem şimdi D J I Osmo Action dört ile hem de GoPro Hero on iki ile gideceğim ve siz de aradaki farkı göreceksiniz. Hangisi daha iyi, hangisi daha göze hitap ediyor karar vereceksiniz. Şimdi ben size kısaca, eee, GoPro'nun hangi özelliklerini sevmediğimi, neden sevmediğimi açıklayayım. GoPro bu kameraya göre inanılmaz böyle kalın, ağır bir kamera. Arkama bakmak için kafamı şekilde çevirdiğimde omzuma çarpıyordu kamera. Bu kamera çarpmıyor. Ondan sonra o kamerayı kaska takıp çıkartmak çile. Bataryasını değiştirmek ayrı bir çile. Bataryasının kısa gidiyor olması bir çile. Ve bu sorunların hepsini bu kamera çözüyor. Hem daha küçük. Oğlum ıslandım ya. A**ayım. Hem daha küçük hem quick release dediğimiz magnetik, e, tutacağı var. Yani siz kamerayı tık diye kaldırabiliyorsunuz kaskınızdan. O kaska takmak için kullandığımız vidaları sökmenize gerek kalmıyor bu kamerayla. Aynı zamanda onu bugün şu anda test edemeyeceğiz ama düşük ışıkta gece sürüşlerinde bu kameranın çok daha iyi olduğunu söylüyorlar. Benim gördüğüm videolardan da öyleydi. Evet, şimdi görüntü kalitesini buradan başlayarak, e, baz alın. Çünkü birazdan buradan tekrardan böyle dönüp bu yola tekrar çıkacağım. Yani tam olarak aynı kareleri görmüş olacaksınız ki karşılaştırmaya eşit olsun.
Evet, şimdi aynı yolu bir de GoPro Hero on iki ile gidelim. Bakalım hangisi daha çok hoşunuza gidecek. Evet, şimdi GoPro'ya geçelim bakalım. Evet, şimdi GoPro'ya geçtik. İki kamerada da tıpatıp aynı filtre, mikrofon, eee, aynı yüksekliğe takıyorum çeneme. Her şey tıpatıp aynı. Sadece arada on dakika fark var. Güneşin on dakikalık farkı dışında videoda değişen hiçbir şey yok. Ayarlarına kadar kameraların her şeyleri tıpatıp aynı.
Evet arkadaşlar, görüntü farkı bu şekilde. Şimdi kayıtları ben henüz görmedim. Bu videoyu editlerken görüyor olacağım. Bildiğim kadarıyla belki GoPro'nun renklerini daha çok sevebilirsiniz ama bence genel olarak Osmo'yu daha çok seveceğinizi düşünüyorum. Beğenmezseniz şutlarız, GoPro'dan devam ederiz. Benim için öyle büyük bir sıkıntısı yok GoPro'nun ama yani D J I benim için kullanım rahatlığı olarak inanılmaz kolay gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünün videosu bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Birazcık bilgilendirebildiysem ne mutlu bana. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan like butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.